Kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden Allah.
El-Rahim ya Allah.
Ahirette ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah.
El-Meliku ya Allah.
Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah.
El-Kuddus ya Allah.
Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah.
Es-Selamu ya Allah.
Kullarını selamete çıkaran, cennette kullarına selam veren Allah.
El-Mu'minu ya Allah.